Evet, yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi bu videoda Dust 2 yine bu sefer map değişmedi. Gelenlerin isteğine göre tabii yapıyoruz. Dust 2'de maçı yaptık. Bana göre güzel bir maç oldu. Bakalım siz beğenecek misiniz? Evet, videoya geçelim.
I go B.
Uf, uf.
I go away.
A, A,
Dört tane. Go away, go away.
Oha, oynayan var.
Kanka bu adamlar hile bu arada ya.
One mid, one mid, one mid, one mid, one mid. Behind.
Her vurdukları headshot adamların. Bu arada her vurdukları headshot bak. Bu bir tane de değil.
Aynen. Aynen ısınmada fark ettim zaten.
Ben bir ısınmada girdim, Apollon sağ üstte yargıda dağıtmış böyle şeyi kafadan falan. Hayırlısı. Çok zorlarlarsa ben de açarım artık, yapacak bir şey yok yani. Bak neyse.
Tamam, long yok.
Xbox attım da yeşil, dikkat et. Bir tane short da var mor. Turuncu solunda solunda. Kanka adam koşuyor. One short SSG, one mid double door. Short var.
As.
Güzel.
Ya bütün aptallarda bıçak var ya.
<laughs> Yeşil tane short.
Ha, iki tanesi low ya. 97 vurdum.
Smoke vardı, nasıl vuruyorsun ya?
Go go.
AWP long.
Bomb bomb bomb. Molotov.
So low HP.
Vay be, çok iyi verdik ya.
One shot. Short geçti bir tane sarı. Yellow danger.
Short.
One shot.
Short and long. Bir.
B, B.
Oh oh, şunlara baksana. Hep kafa. B vardı.
Long, long, long.
Çok low kanka. Bir mermi öldürürsün hadi. Helal.
Güzel.
Koşuyor. Long geliyor.
Sen short bak ben.
Bir sopa var, piklemem.
Tamam.
Bitti.
Long tabii. Go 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 orange yellow. Go long.
Pit.
Two long.
Yellow come.
Ay sikeceğim ha.
Helal. Pit solundaki merdivenin üstünde hemen. Left left pit left pit'in left.
Koşarlarsa söyle. Koşarsa söyle. Bombayı alıp gidebilir mi? Süresi yok yani.
Push, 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 he's push.
Yakın yakın. Nice nice.
Sen alaydın ya.
Drop me please.
Ha, sende varmış gerçi. Tamam.
Çok iyisin. Ha, site var bir tane, short'a molotov attı. Ya da short var artık.
Tamam.
Maybe smoke.
I check tunnel. Güzel.
Smoke yellow.
Elevator öldü. Abi tam şeyi side'a bakacaktım. Smoke attınız. Side var bir tane buzda. One goose.
Nice, nice.
One side. Nice.
Short.
Short.
Short, peek, short. Short. Short AWP.
Short bakıyorum. Tamam. Droplayayım seni.
Oğlum hani I check lower. Arkan geldi ya.
Hayır, flash attı ya, sırtımı döndüm mecbur.
Hayır, izlemiyordum orada seni ya. Adam long'dan çıkıp.
Low. Low HP, low HP. Nice. Last one mid.
Sikeceğim ya.
Gösterme gösterme, zamanı mı? Gösterme gösterme. Ne böyle? 5 saniye kala çıkarsın. Çık. Bak çözmüyor mis gibi. I need help purple.
Tüneli bekleyeyim mi?
Bir kapı geldi.
Korursun bu arada. Solda.
Tamam.
Helal, elinize sağlık.
Videonun burada sonuna geldik. Ranklar 3 tane MG1, bir tane Nova 4. O da zaten Supreme karşılıyor onu yüksekliğini. Ve Supreme vardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.